Hepinize arkadaşlar, Muhammed Ali'nin kariyeri yapıyor. Neden ters gözüküyor? Arkadaşlar, neden ters gözüküyor ben de onu bilmiyorum ama yine ters gözüküyor yani. Kameramanım yok o yüzden. Yani ben normalde kameramanım olsa kameramanımı verecektim. Muhammed Ali kariyerin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Veriyorsun pası. Kardeş, sen nasıl bir futbolcusun? Söyler misin bana? Hı? Aldı topu. Şimdi Muhammed Ali. Muhammed Ali verdi pasını, mükemmel. Aldık topu. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Olmadı. Olmadı Muhammed Ali. Höfler yerine Günter girdi. Sağ Hakim Ziyech. Ya offside offside yok. Devam ki. Kim bu, Davinson Sanchez? Dans etmem. Dans etmem gerekiyor oğlum. Ben gerekiyor oğlum. Ben gole Atıbol kim lan? Atıbol diye bir kaleci mi var? Ver pasını, mükemmel şimdi Icardi'ye. Icardi. Icardi golü atsaydı Icardi'ye asist yapacaktık yani. Sağ ol. Boşum. Vuruş kaleci. Gol sandım. Hadi kullan mal, bir saattir 50 saattir. Tamam, sal bana. Gol! Muhammed Ali atıyor. Dakika 61'de Icardi, dakika 71'de de biz atmışız. Tel kardeşim, ikinci bölümü çok istemiştin, ben atmayı unutmuştum ama bu sefer unutmadım. İkinci gol! He. Muhammed Ali kardeşim, anca bu vardı. Sadece bunu bulabildim vallahi. Gerçekten sadece bu vardı. Sadece bunu koydum. Yani Neymar'ın sevinci, senin switch sadece bundan vardı. Ben de bundan koyabildim ancak. Yani üzülme sakın. Sadece bu vardı diye. Normalde başka bir şey olsa onu da koyardım ama senin istediğinden yoktu. Ben de bunu koydum. Bu da onun aynısı. Sağ ol. Muhammed Ali. Offside.
0 3. Ha biz şu bak bir tane Icardi atmıştık, iki tane biz attık. Al sana toplam 3. Sağ ol Icardi. Muhammed Ali vurdu. Güzel vurduk ama gol olmasa da.
Well, you're right, he decided to go for the power.
O 9,2 9,2 şey var.
That's a big miss.
Puanı 9,2, pardon 9,2 ortalamamız var. Güzeldir bu. Sağ ol. Oğlum ben orada mıyım? Sağ ol. Aa! Ali Kerem kariyeri de gelecek. İzlemeyi unutmayın yarın. Yarın da onun kariyerini yapacağız. Ondan sonra Utku Çalın, ondan sonra Koray, Furkan. Koray yok. Dur bir dakika şu golü atayım. Arkadaşlar şimdi de neden durdu? Çünkü söyleyeyim. Arkadaşlar bugün Muhammed Ali Sertkaya kariyeri geldi. Yarın Utku, bugün Muhammed Ali Sertkaya kariyeri yaptım. Yarın Utku Çağıl kariyeri yapacağım. Ondan sonra Ali, yok. Bugün Muhammed Ali Sertkaya kariyerini yaptım. Yarın Ali Kerem Sarı'nın kariyerini yapacağım. Sonra Utku Çığ. Ondan sonra Şevket Furkan Bulu. Ondan sonra Koray Şahin herhalde. Ondan sonra da kendim en son ikilisi Emir Bera ile Asaf. En sonunda da Emir Bera ile Asaf'ın kariyerini yapıp bitireceğiz. Ama belki bitirmeyebilirim. Ben de şeylik var. Belki başka birisinin kariyerini atabilirim ha. Yani mesela Erim Turan'ın kariyerini atabilirim. O defans. Ama ben onu santrfora koyacağım. Defansta hiç gol atamıyorsun ya. Ama bazen mucize olarak atabiliyorsun. Sal Icardi. Bomboşum. Icardi. Icardi'nin pası. Muhammed Ali. Gol! Gole bak. Gole bak. Gole bak. Gole. Gole. Gole bak. Gole bak. Gole bak. Bu gol. Bu golü. Bu golü atan kimdir sizce? Muhammed Ali. Sıbandı. Sıbandı. Zıbandı. Attı en sonunda. Beni çıkartma, beni çıkartma, beni çıkartma, tam çıkartma. Kardile Torreira. Kardiye ben ne güzel asist yapacağım. <laughs> Neyse, can sıkmak yok. Hat-trick, hem hat-trick yaptık hem de çok güzel mükemmel bir gol attık. Hayırdır kardeşim. Abdülkerim durur koşuyorum. Aha mükemmel. Muhammed.
Pardon, pardon, pardon. Yok, bu değil, bu değil, bu değil. Bu şut saymayalım, böyle bir şut. Oo, 10,0 ortalamamız var. 10. Hoca bizi o kadar çok beğenmiş. İlk maçımız bu. Maçımızda hoca bizi beğenmişse. Gel lan. O top alacağım senden. Aldım. Şimdi gidiyorum gole Muhammed Ali. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Muhammed Ali. Hoca faul. Göster. Oha, hayır, işte bu. İşte bu kırmızı. Oo. Hem de LGBT bayrağını giymiş. Hem de Muhammed Ali'ye faul yapmış şerefsiz. Pas verelim, oradan atmayı deneyeyim yani. Deneyeyim hadi. Hadi deneyeyim, ne olacak? Dışıyla falso. Muhammed Ali kale. Kale vurmadı ama. Asist o mu? Yok, asist o. Asist o yapamadım. Önüne kestim topu. Mük. Onu da kaybetme be Hakim Ziyech. Mükemmel. Vuruş, gol. Muhammed Ali. Muhammed Ali attı. Skor 5-0. Ne yapıyorsun Muhammed Ali sen? Sen ne yapıyorsun? Oo, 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 oo. Galatasaray'da artık en iyi oynayan Muhammed Ali'dir artık. Galatasaray'da en iyi oynayan artık Muhammed Ali Sertkaya'dır benim için. Hadi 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 hadi, yardır yardır. O topu kaybetti. Ah! Golden sonra diğer gol geliyor. Muhammed Ali Sertkaya. Evet, gol. Nice goal Muhammed Ali Sertkaya. Mükemmel gol. Muhammed Ali. Kanala bakmayı unutma kardeşim, zaten abone benim kanalıma. Ona zaten bildirim gelecek mizah zaman fanı yeni bir tane video attı diye bakar zaten. Hadi bakalım. Haydi bre. Pilip kim lan? Filipinler'de mi yaşıyor bu? Pilip koymuş. Sal. Ver ver. Offside. Abiciğim 10,0 ortalamamız var. Ortalamaya bak. Mükemmel ortalamaydı. Ne oldu Muhammed Ali kardeşim, atamadın mı sen bunu? <laughs> Muhammed Ali neler yaptın sen? Neymişsin be Muhammed? Arkadaşlar ya. Bak en az bir like atsanız bile güzel olur. Hani beni gene sevindirirsiniz. Bir like bile. Bir like bile bana olur. Bak sadece bir kişi bile like atsa mükemmel olur ha.
Arkadaşlar canlı yayın atacaktım.
Well, it was all about his senior debut.
Canlı yayın yapacaktım ama herhalde ben YouTube'un kurallarına uymamışım, o yüzden atamıyorum yani.
He's got that out of his system now. Stuart, your thoughts? Well, how good was he today?
7-0 yendik.
Three assists both the goal and an excellent all-round display.
Asistimiz yok ama 6 golümüz var.
That's got the fans excited.
Ay, iki kere oğlum, iki kere hat-trick yaptım ben kardeşim. Muhammed Ali'ye bok gibi demeyeceksin. Muhammed Ali'ye bok gibi diyenlere bu kapak olsun. Hadi bakalım. Öyle bok gibi değildir. Muhammed Ali adamın dibidir. Ali'ye Muhammed Ali Muhammed Ali Muhammed Ali
Getting taught by goats, I'm crazy. I can't lie, they got
Muhammed Ali kendilerine bok gibi diyen Muhammed Ali kendilerine Muhammed Ali kendilerine bok gibi dedikleri, bok gibi dediler ve kapağı çaktı. Ali. Penaltı. Muhammed Ali ona bok gibi diyenlere alın size bok gibi dedi ve kapağı çaktı. Dribbling niye veremiyorum? Defans, fizik. Kesin. Bir olalım be. Yuhu 71 işte bu. Yeah. Ne oldu, bir şey mi attı? Yok, öneriler yok. İlk maçımızda kaç gol attık biliyor musun? Asla almam ama sadece bu best kulaklığı alırım. 2. Almam onları. Yatırımlar çok boş, kararlar bazı. 71 geniş. 6 gol atan Sert Kaya Freiburg savunmasını parçaladı. Tabii. Tabii sen bize yaptı hoca, biz yaparız Okan Hoca. Bir antrenman basalım öyle.
Normal. Normal koyalım. Hepsi normal. Antrenman. Silinme okey. Sil. Savunma. Pas. Neden pas? Yok, orta olmasın. Geniş alanda pas. Şut. Kendi hafifimiz olsun. Şut çizgisi. Sıradaki çalışmayı yap dedim. Talih Sertkaya dribbling 66, top kontrolü de 68. Geliyor lan. Ndombele'yim lan ben. Ndombele Lagami gitmek için demedim ama güzel oyuncu Ndombele. <laughs> Düştüm. Baka bak. İkimiz de düşüyoruz ama önce ben kalkıyorum. Neyse Mertens yapalım, gel bakalım. Ndombele başarılı oldu. Mertens hadi sıra sende koçum, çalma bak. Sıradaki çalışmayı yap diyelim. Geniş alanda pas. Al bakalım. Durur olmadı. Al bakalım. <clears throat> Nelson aldı top. Sıradaki çalışma. Şut çizgisi.
Başla. Hayır. Carlos Vinicius gel bakalım. Demirbay. Doyu. Hocam faul var. Attı Muhammed. Çarşı ve tekrarla abi. Gel. Gel kaleci. Aa, hayır. Carlos Vinicius. <laughs> O. Driblinge bak. Zaha. Icardi. Sonuçları görelim. Seviye atladık, hepsi A. Sonuç en iyi not aldık. En iyi notumuz H. Bir Guinness. 2-0 yeniliyoruz.
Annemle şu an halam konuşuyordu, o yüzden o sesler geliyor. Kafası sakin. Bu arada duymadıysanız annemle halam konuşuyordu, o yüzden.
Time it is here.
Dries Mertens yerine oyuna giriyoruz. Amaçlarımız ne? Amaçlarımız neymiş? Rating'ini 6,5 yap, kale bulanmış. Şut çek, başarılı orta yap. Aha.
Now sending it in. Will they make it count?
Gol oldu sandım.
Corner after another.
Bunu kullanıyorum. Mükemmel.
That's what you call defending from the front. Possibilities here.
Hoca. Kalk ya.
Pepelu. Roman Yaremchuk. Galatasaray doing well to regain possession. Let's just clarify the injury situation. Our man on the side of the pitch is Jeff Shreves. Now hold on, Jeff, they're in here.
Of. 2-1. 2-1. Muhammed Ali diyor ki bu maç burada bitmedi. Muhammed Ali bu maç burada bitmedi diyor. Muhammed Ali bu maç burada bitmedi diyor.
Well, 2-1 it is here.
SGS'yiz şu an. Pozisyonumuz. Hoca ne yaptım? MO'ya adam mı aldım?
Just the challenge that was required.
Torreira sakat. Hocam Torreira'yı sakatladılarsa o zaman.
Well, using the space really well, but now can they push on?
Hayır.
Well, nothing comes of it.
Tükeri mükemmel.
It looks promising. Now counter-attacking possibilities.
Sağ ol.
And threading it through, but mistimed his run.
Mükemmel.
Well, he's got the timing all wrong there. He just needs to bide his time.
Sahip bu kim oğlum? Kim Tete mi lan bu? Tete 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 daha iyi.
Now they're going to alter things.
Pozisyon yok. O zaman gene SGS oynuyoruz.
Here's the substitution. Read it superbly to take back possession. Well, we had confirmed before the game, Manchester City have finally got their man, Stuart.
Aa! Kaydı ya. Aa!
Well, at £30 million or thereabouts, he represents good value for money. He's got a lot of skill, and I think he'll add quality to their squad. There's no doubt about that.
Now, who can he play it to? Fine tackle there to prevent the chance. 20 minutes remaining.
And Galatasaray have it back now. Oh, what an opportunity.
Hop.
Well, there it is. Can you believe this? From 2
Beraberlik golü. Maçı çeviriyor muyuz yoksa? Maçı çeviriyor muyuz yoksa? 2-2 skor.
Just look at it again.
Valencia 2, Galatasaray 2.
He moves the ball quickly, he gets beyond his marker and he keeps his composure.
İki golü de Muhammed Ali attı.
It's an excellent finish.
Yat yere. Hoca sarı kart gösterir bence. Ha.
And a yellow card it's going to be issued.
Dedim sarı kart gösterir diye.
Yeah, the ref's got that right. It's a yellow card all day long.
Pozisyon tekrarı. Pepelu'yu orada yere indirmişiz. Sarıyı gördük. Artık faul yapmadan düzgün. Da Torreira'yı sakatladılar diye ben de sakatlamak için girdim ama sakatladım.
Well, that's the sign of a well-organised defence.
<laughs> Yok bir şey.
Quarter of an hour remaining here. And Galatasaray come away with it.
Offside.
Couldn't bend his run, and the flag went up.
Orası da offside değildir herhalde. Kullanmaz Cuera Diakhaby. Değişiklik var Galatasaray'dan. Valencia'dan. Evet, Fran Perez yerine Almeida geldi.
Well, spot on with that challenge.
Mükemmel. Ben şöyle gördüm.
Good looking sequence. Chance to put them in front. And a really powerful effort, but just over the top.
Oh. Biraz daha iyi vursaydık güzel olurdu. Maçı çevirebilme ihtimalimiz %99. Maçı çevirebilme ihtimalimiz %99. Maçı çevirememe ihtimalimiz %0.00000.1.
Wasteful from Valencia. The goal at this stage could be decisive. Oh,
Oo, attı. Attı golü Hakim Ziyech.
and now the question is, can they see this out?
Attı golü Hakim Ziyech. Suyu the popular. <laughs> Çeviriyoruz maçı.
What a big moment in the dying embers. Will it prove decisive here?
Hakim Ziyech. Git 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 git. Devam et, devam, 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 devam. Çık önümden.
Well, no stopping him. Oh, big chance.
Vur. 4-3.
Put it away to make it a hat-trick.
4-2 et direkt.
Here it is again. He goes past his marker so easily because of Drop of the shoulder, and then through on goal, he just goes for power and smashes it past the keeper.
Hocam orada kaleci bize faul yapmış ama yine de atmışız golü.
There's no stopping that. What a great finish.
10 kaleci. Şu an 4-2 yeniyoruz abicim.
So the current scoreline, 4-2.
Maçı çevirdik. Maçı çevirdik ve 10,0 şeyimizi aldık. 0 ortalamamız var.
Possession one.
İyi ki de sarı kartımız var ha. Kırmızı kartımız olsa büyük kötü olurdu yani. Hiç maçlarda oynamadık. Sadece bir maça çıkamadık.
Valencia have it back.
Çıkamazdık da yani. Yani olmazdı benim için. Abicim. Abi al topu.
Referees are rightly praised for giving advantage, but when there is no advantage, it has to be a free kick.
Faul Lucas Torreira. Hani sakatlı Lucas Torreira. Hani sakatlı Lucas Torreira. Bu kim o zaman?
And perhaps a bit fortunate not to be shown the yellow card.
Mala bak, hani Lucas Torreira sakattı lan.
Throw in next time, no doubt.
Hani Lucas Torreira sakatlı. Kim Yaremchuk? Yaremchuk yerine birisi giriyor. Bu kim o? Draw. Yaremchuk yerine Kanos girdi.
Oh, he's gone for goal! And tipping it over the crossbar.
O gol. Bu gol sandım.
Corner coming up.
Dur bir pozisyon tekrarına bakalım. O son anda Muslera kurtarmış. Gol olma ihtimali vardı ha orada.
Playing it in. Cleared away comprehensively.
Koş ya. Hocam bizim hızımız kaç? 50 mi, bu kadar az koşuyoruz?
The challenge that was required.
Koş. Koş.
Now perhaps they can counter from here.
Aç ayağından topu. Aç.
And he takes on the shot.
Bomboş bırakmıştı orayı.
And nearly the perfect break, but no end product.
Uçtu da ondan sonra geri girdi ya pas.
Well, it's just off target, but what a good counter-attack that was.
O yüzden atamadık. Sıkıntı yok. Top nerede?
Well, 3 minutes of stoppage time, that's what the officials have said.
Sağ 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 sağ.
Error by the keeper, give him a chance. Well, it could be on for him here. Oh, there it is! The mistake punished to the maximum, and the goalkeeper left distraught.
Asist yaptık.
Huge error.
Well, I can't believe what we're going to see here. This is a terrible goal to give away.
Harika asist.
He has to do better than that.
Atmadık, pas verdik. 5-2. Icardi asist yapmışız. Icardi hani oyundan çıkmıştı lan? Hocam.
Caught in the denial of a clear opportunity.
Kırmızı! Kırmızı!
Card choice.
Göster bu kırmızıyı.
Yeah, no complaints there.
Göster.
That's a sending off all day long.
Göster o kırmızıyı. Göster o kırmızıyı bebe. Aha. Orayı bomboş bıraktın ve o golü yedin kardeş. Abi bizimki kafa vur. Niye kafa vuruyorsun? Belki oradan atacaktım.
Was a menacing attack.
Ve bitti. Bitti. Şampiyon Galatasaray.
Well, it was a very assured performance, wasn't it? I was
Dakika 64. Mükemmel atak Muhammed Ali. Muhammed Ali. Gol! Gol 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 gol. İlerledik. Maç 5 kazanıyoruz. Mükemmel bir şey oldu. Kazandık. Kalecide normalde bir tane çarpı oldu mu direkt eksi 10 ya da eksi 5 veriyorlar. Mallığı bu da. Bilmiyorum neden kaleci öyle. Ne oldu? Hedef takımı değiştirmeyeceğim tabii. Man United ve Nice. Bence Nice'e gidelim abicim. Nice'e gidelim çünkü Nice. Artık hedef takımımız Nice. Sol üst köşeye koy. Şimdi Celta Vigo biraz sıkıntılı olabilir. Maç performansı. Mümkün Atakan arkadaşlar sıkı çalışmaya devam et. Sıkı çalışacağım. Devam edeceğiz kardeş. Dur benim kumar abla şeyim. Evet arkadaşlar, kariyer bu kadar. Eğer daha fazla video istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.